Emrin üzere sur önünde şehit olanların naaşlarını getirdik Süreyya Hatun. Az kalan için şehit olanların yeri az kalan toprağıdır. Getirin içeri. Fethi uğruna şehit oldular. <laughs> Ruhları şad olur <laughs> inşallah. Adanları bilirsiniz. Yalnız yaşar, yalnız büyürler. Pençeleri sivrilip avını gözüne kestiremde. Meydana yalnız iner, avını yalnız parçalar. <laughs> Kimsin? Bu Kaplan'ı. kaplana